Çocuklarımız sporla nerede tanışacak derseniz spor okulları var. İzliyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Kayseri İldem'den ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri İldem Spor Merkezi'nden seslenmekteyiz. İldem Arena Fitness Kulübü'nün sahibi sayın sporcumuz ve hocamız Adem Karakaş bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetler ve sektör olan katkıları ile ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Adem Hocam merhabalar.
Merhaba hocam.
Nasılsınız?
Çok şükür, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz efendim. Başladığımız tarih nedir efendim salonun?
Ee, iki bin on beş yılında açtık. Şu an
iki bin on beş yılında ilk salonumuzu açtık ve hizmetimiz devam etmekte.
evet, şu an ikinci salonumuzu açmaktayız. Ee, Forever Fitness'ta yakında inşallah hizmetinde olacak Kayserili vatandaşlarımızın.
Orada da hizmetleriniz devam edecek. Şimdi salonumuzun biraz konumundan bahsedelim değerli izleyicilerimizle.
Evet.
Toplam iki kattan oluşmakta. Toplam metrekaresi nedir efendim?
Toplam dört yüz dört yüz elli metrekare kare kadar var.
dört yüz elli metrekarelik bir alanda hizmet vermektesiniz ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim? Kaç kişi aynı anda çalışmakta?
Ee, on, on kişi çalışıyoruz.
on profesyonel uzman bir kadro sizin özellikle yönetiminizde ve yönetiminizde devam etmekte.
Toplam antrenör sayılarımız. Evet. Evet. Evet.
Sporcu sayımıza baktığımız zaman sizinle birlikte çalışan kadro sayısı nedir? Kaç kişilik bir ekip hizmet alabiliyor?
Ee, üç yüz üç yüz elli kişi var şu an için.
üç yüz elli kişi de sizden hizmet almakta.
Evet.
Şimdi hocam burada alınan hizmetleri biraz açalım. Özellikle spor salonunuzda ne tür hizmetler verilmekte? Hangi sporlar değerli misafirlerimize aktarılmakta efendim?
Şimdi spor salonumuzda fitness var. Ee, kilo alma, zayıflama, askeri okullar hazırlık, polis okullarına hazırlık kursumuz var. Ee, ekstrasında boks, kickboks, muay thai, wushu, tekvando derslerimiz var. Burada alanında uzman, milli sporcu ve milli antrenörler eşliğinde ders vermekteyiz.
Dolayısıyla da bu spor dallarının tamamından sizden istifade edebiliyor gelen adaylarımız, öğrencilerimiz.
Tabii tabii Kayseri ve Kayseri çevresinden gelen birçok müşterimiz var.
Kayseri'nin tamamı olduğu gibi çevre il ve ilçelerden de gelen misafirleriniz var ve onlar da sizden hizmet almakta.
Evet. Evet.
Şimdi sektöre girişimiz iki bin on beş dediniz. Bir yıldır bu sektördesiniz.
Bir buçuk oldu. Bir buçuk yıl.
Bir buçuk yılda da başarılı çalışmalarınızla şu an bölgede bu sektörün en iyilerinden birisiniz.
Evet, kesinlikle.
Herkes tarafından bilinen, tanınan, tercih edilen iyi bir işletme ve işletmecilik yapıyorsunuz.
Evet.
Ancak biliyorsunuz özellikle bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok salon da var.
Kesinlikle.
Özellikle öğrencilerimizin ısrarla sizleri tercih etme sebebi nedir? Siz diğerlerinden ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir efendim?
Şimdi e, salonumuzu açalı bir buçuk yıl olmasına rağmen e, gerçekten başarılı sporcular yetiştirdik. E, fitness'a gelen olsun, zayıflamaya ya da yahut da kilo almaya gelenler olsun. E, hepsine e, elverişli sonuçlarla burada çalışmaya devam ediyoruz.
Şimdi hocam özellikle sektörün en iyilerinden birisiniz dedik ve sizi en iyi yapan özelliklerin bir bölümünü değerli izleyicilerimizle paylaştık.
Evet.
Ancak bunların içerisinde biraz evvel de söylediğim gibi olmazsa olmazlardan bir tanesi müşteri memnuniyeti. Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde yıllardır sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan ve halihazırda sizlerle birlikte olan, sizden duyduğum memnuniyeti de dostlarıyla paylaşan birçok değerli misafirleriniz de bulunmakta.
Kesinlikle.
Özellikle işletmenizi, İldem Arena'yı ve sizleri tercih eden değerli konuklarınıza, sporcu kardeşlerinize buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Bizi tercih eden etmeyen herkesten herkese teşekkür ediyorum. Ee, farkımızı fark etmek için İldem Arena'ya bekliyoruz.
Efendim özellikle bizi izleyen izleyicilerimizin içerisinden bana göre tabii geleceğimiz dediğimiz gençlerimize de spor konusunda kısaca tavsiyelerinizi alayım.
Ee, arkadaşlar sporlu bir hayatınız olsun. Spor e, paranın açamadığı kapıları açar size. Ve kesinlikle tavsiyelerde bulunuyorum. Ee, bu branş fark etmez. Spor yapın.
Spor, spor, spor diyorsunuz.
Kesinlikle.
Sağlıklı yaşam herkes için çok çok önemli ve insanlara karakter sahibi olmalarını, disiplin sahibi olmalarını, başarılı olmalarının yolunu açan şey bana göre spordur.
Kesinlikle.
Bütün gençlerimize de özellikle buradan tavsiyemiz olsun diyoruz.
Spordur. Evet, tavsiyemiz olsun ve şunu da eklemek istiyorum. Spora eğimli bir devlet kesinlikle yorulmaz.
Harikasınız. Hocam izin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Kayseri İldem'den ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyisi İldem Arena Spor Salonu'ndan seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Gerek çalışan kadrosu, gerek işletmenin konumu, mekanı, özellikle spor aletleri ve tecrübeli profesyonel elemanlarıyla mutlak tercih edilmesi gereken bir işletme. İşletmeyi, çalışan kadroyu ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizlere değerli zamanınızdan vakit ayırdınız, bizleri ağırladınız. Çok çok teşekkür ederim. Başarılarınız daim olsun diyorum efendim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.